Hepimiz bir koşturmaca içerisindeyiz. Gün içerisinde birçok şeye yetişmeye çalışıyoruz. Hedeflerimiz, sorumluluklarımız, beklentilerimiz, bizden beklentiler ve bütün bu yetişmeye çalıştığımız şeyler içerisinde çoğunlukla ertelediğimiz, görmezden geldiğimiz çok önemli bir şey var. Kendimiz. Oysa ki hepimizin mutlu ve iyi hissetmeye ihtiyacı var. Bunu nasıl sağlayacağız peki? Hadi gelin sizi Wellbeing ile tanıştırayım. Wellbeing, bütünsel sağlık, mutluluk ve iyi olma hali diye tarif ediliyor. Bütünsel dediğimiz hayatımızı oluşturan bütün o ana yapı taşları içerisinde bir denge ve uyum sağlamak diyor. Yani fiziksel iyi olma hali, zihinsel iyi olma hali, duygusal iyi olma hali, sosyal iyi olma hali ve mesleki iyi olma hali. 5 ana yapı taşı. Buradaki ihtiyaçlarını önemsersen ve bir denge kurarsan o zaman well-being dediğimiz o iyi olma haline ulaşırsın diyor felsefe bize. Ben Burcu Özgen, hiper dönüşüm eğitmeni ve koçuyum. Bu programda dengeyi nasıl kuracağız? Uyumu nasıl sağlayacağız? Sizinle birlikte bunları keşfedeceğiz.